Obezite cerrahisinde dünyada ve ülkemizde en sık uygulanan teknikler sleeve gastrektomi ve gastrik bypass ameliyatıdır. Bu ameliyatların hangisinin hangi hastaya uygun olduğunu hastanın birebir doktor tarafından değerlendirilip tetkiklerin yapıldıktan sonra karar verilir. Bariyatrik cerrahi ameliyatlarından sonra ne yazık ki hastaların az bir kısmında tekrar kilo alımı mümkündür. Bunun temel nedeni hastaların yeme alışkanlığı ve yaşam tarzı değişikliğini oturtamamasından kaynaklanır. Ancak bu hastalar sadece ameliyat ettiğimiz hastaların yüzde onunu oluşturmaktadır. Obezite cerrahisi ameliyatlarından sonra her ameliyattan sonra olduğu gibi bir miktar ağrı olması beklenen bir durumdur. Ancak her hastanın ağrı eşiği farklı olduğu için farklı ağrı düzeylerinde ağrı hissedebilirler. Ancak örnek vermek gerekirse bu ameliyatı kapalı olarak yaptığımız için yaklaşık bir kapalı safra kesesi ameliyatı kadar hastaların ağrısı bir miktar olmakta ve bu ağrılar da çok basit bir şekilde ağrı kesicilerle geçirilebilmektedir. Ameliyat sonrası iz kalır mı sorusunun cevabı ise beş ya da altı tane bir ve yarım santimlik kesilerle bu ameliyat yapıldığı için ve bunlar da estetik olarak kapatıldığı için genellikle dışarıdan belli olabilecek büyük bir iz kalmaz ve estetik olarak çok iyi sonuçlarla bu ameliyatlar yapılmaktadır. Evet, obezite cerrahisi bizim alanımız erişkin hastalar olduğu için on sekiz yaşın üstündeki hastalara yapıyoruz. Ee, bu konuda herkes açısından kesinleşmiş bir konsensus mevcut. Ama üst sınırı ile ilgili e, tam olarak kesin bir yaş sınırı yok. Ancak çeşitli e, yayınlarda bu ameliyatın altmış yaşın üzerinde yapıldığı zaman e, problem çıkma ihtimalinin arttığı söylenmekte ve hastalarımızın metabolizması da belli bir yaştan sonra yavaşladığı için altmış yaşın üstünde yapılmasını çok fazla önermemekteyiz. Mide balonu öncelikle söylemek gerekirse bir ameliyat değildir. Endoskopik olarak yapılan bir işlemdir. Mideye endoskopik yöntemle yaklaşık bir portakal büyüklüğünde bir top bırakılması ile midede yalancı tokluk hissi oluşturarak kişilerin iştahı ve mide kapasitesi azaltılmış olur. Bunun kalıcı bir obezite tedavi yöntemi olarak düşünülmesi yanlıştır. Çünkü bu mide balonu midede En fazla bir yıl kalabilmekte ve çıkarıldığı zaman tekrar kilo alımı olabilmektedir. Biz mide balonunu vücut kitle indeksi çok yüksek olan hastalarda ameliyata hazırlık yöntemi olarak kullanmaktayız.